Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Evade'nin ikinci bölümü mü ya üçüncü bölümü mü bilmiyorum ama kaçıncı bölümü ise hepinize arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Evade oynayacağız arkadaşlar ama hardcore modu var. Ve kaçmamız lazım arkadaşlar şu anda. Kaç gitmiş açın. Koş. Aa! Tamam koy. Kazı. Ka Sen neredesin? Allah Allah. Shit. Mama. Koş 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 koş. Adam kapıyı kırıp geliyor, kaç. Kesin dibimde. Çünkü ekran titriyor. Ama ayıp. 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 Geliyordur. Kesin eminim. Eminim. Bırak beni başkasına. Merhaba. Merhaba. Alabilir miyim? Kardeşim dikkatli ol. Kurtaracağım seni. Bu niye bu kadar sessiz senin ya? Yerle beni bir ver. Eh. Eh. Ne oluyor? Oha. Arkadaşlar T'ye basınca bir şey oldu. Aha. Oha. T bastım. Oha. Arkadaşlar bayağı güzelmiş bu. Bu ne yani? Ne işe yaradığını bilmiyorum. Tamam. Ben siz kızlar, Allah belasılar. Size maşallah. Püh, kahretsin size. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kapıyı delip geçtiniz ya. İnsan bir nazikçe gelir. Ay, aa. Aa! Gece görüşü. Çok güzelmiş tamam, ben bunları gün oynarım. Bu mükemmel bir şeymiş. Hadi beyler, sizi takip ediyorum ben. Allah Kur'an çarpsın, ben burada ölmem inşallah. Amin diliyorum. Merhabalar. Ha, şunu alayım ben. Karanlık yolda geldik. Hayatımda ilk defa mı oynuyordum lan? Yoksa bir kez de. Ya ne oluyor ya? Doktor Louis Louis. Kızım gel. Seni buradan kaçıracağım. Sonra orada konuşuruz, tamam mı? Gel. İyileştirin şu çocuğu. E, E basa tutunca iyileştiriyoruz bu arada. Adamların hepsi ölmüş. Louis Louis ayağa kalk. Kesinlikle oldu bak. Pislik, şerefsiz, adi bebiş gibi gülüyor. Fake. Yok. Koş.
Kaçmanızı. Gel oğlum gel. Gel gel. Uf. Koş. Koş. Oradaydı. Buradan koş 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 koş. Hadi iyileş oğlum. İyileş. Hadi adi şerefsize. Hadi. Oradan mı bilmiyorum ama kesin. Neydi? T miydi? iki iki iki. Bariyer bariyer. Kur şuraya bir tane bariyere. Tamam. Tamam. Oldu oldu. Hallettik oğlum. Görünme. Burada güvenliyiz. Merak etme. Burada arkadaşlar oyun bitene kadar kalıyoruz. Böyle. Do buraya kurduk bariyere. Arkadaşlar bariyer olduğunu bilmiyordum. İkiye basınca geldi bariyer. Bir YouTube kanalından izlemiştim. Biraz E V D'de adam oldum. İki kere oynadım. Sonra biraz adam olmaya başladım. Merhaba, gel gel içeri gel. Öleceksin bak. Gel şu içeri. Ha sıçtın. Fuck. O bu arada arkadaşlar kırıldığını söyleyebilir miyim? Uf. Ama ayıp. Ay. Ayıp. Maşallah. Ben kaçıyorum. Maalesef üzgünüm çocuklar. Kendiniz bir çare bulun. Gel. Gelme. Gelme gelme geldi geldi tamam mı? Yes. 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 Acaba karanlık yolda mı oynayacağız? Ne yapıyorsun kızım? Allah senin belanı versin. Ne yapıyorsun? Şerefsiz kız. Nah. Da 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 da. Bak bak. Çok güzelmiş şarkı bu arada. Aa, bir yere geldik. Burada mı oynayacağız? Herkese görünürüz bir burada. Evler var. Böyle binalar da var. Ama şu anda kaçmamız gerekiyor. Ne vurdunuz? Ne yaptınız oğlum? Dur yanınıza gelin. Ha, adamsınız oğlum. Sen ölmek mi istiyor bu adam? Şuradaki ölmek mi istiyor? Orada burada.
Merhaba. Döşeyine. Darırarira. Shit. Orada kal. Aynen aynen. Ha, gördü. Oo. Oha. Adam speedrun. Fuck. Sus artık. Yok canım, kullanılabilir. Bariyer. He, çok be. Zamanlayıcı, radyo, kadar hiçbir şey bilmiyorum. Bir iki tane al. Zamanlayıcı bilmiyorum ama tuzak mı o ne bilmiyorum. Ahmet bilmem ama zamanlayıcını alırım. Ne? Aldım ne bilmiyorum. Tuzağı bilmem ama maliyet aldım. He he. Geri al. Eşyalarını al. Proje yok. Her şey hazır. Her şey var. on altı tane mi? Çüş. Ne yazsa kadar zamanlayıcı tuzak. Tuzağı bilmem ama. Bir de zamanlayıcı bakak. Bu neymiş? Anlamadım. Zamanlayıcı mamanlayıcı yok canım. altı, beş, dört. Bu mu yani? Ha dakika. He, işe yarar. Evet arkadaşlar, daha iki dakika. Oraya.
Kaçmayı tavsiye ederim. Çünkü ben... <coughs> Arkadaşlar bence yapmamız gereken buranın içine girmek. Fuck. Maşallah. Daha bir dakika, iki dakika süremiz var. Yani maksimum. Yani eşittirli. I like mama ne lan? <laughs> Geliyor. Elma sesi çok komik. mister Beast. Oradasın. Bebek mister Beast. Ben burada sonsuza kadar kalacağım ha. Şurada. Burada beni kimse yakalayamaz. Bir dakika süremiz var. Ama çok sıkılıyorum ben. Bunu oynayacağım. Çok güzel. Merhaba. Orada. Üf, daha çok geçmiş ya. yirmi saniye ne? Ben otuz saniye, bir dakika zannediyorum. Hadi. Koş. Gördüm. Birisi beni. <laughs> Kaçtım. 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 Tamam. Bir şey yok değil mi Kaktüs Efendi? Yok diyorsun da. Birisi çözsen nasıl kar yağdı? Bilmiyorum diyorsun. Tam anlamsız. Koş. Koş. Hop. mister Beast şarkı söylüyor. Wow. Birinci gün bitti. Ah, ne? Alabilir miyim? Teşekkürler. Yukarı çıkın. Adamların girdiği yere gidiyoruz ama ne güvenli ne güvensiz bilmeyiz. Gelsenize. Kafasızlar. Beyinsizler. Siz buraya geliyordunuz. Hadi şuraya duvar kurun. O herkese bundan var bundan. He ez. Bu arada mantıklı.
Söylediğin için teşekkür ederiz. Orada bakalım ne çıkıyor. Oo! O ne ya abi, o ne ya? Kahretsin. O ne ya? Abi çok korkunç. Heh? Kardeşim beni de yok alın. Beni öldürdüler. Elimi bacağımı kırdılar lan. İyileştir beni. Ben de size yardım edeyim. Teşekkür ederim. Kahretsin. İki. Bariyer. Uf. Ama artık vallahi artık kapa. Vallahi artık kapa. Yendim yendim. Öldüm şerefsiz bir yer. <laughs> Ekip var. <laughs> Kaç tane yan? Ne? Yüz tane silme harcamışım. Ayıp lan. Günlük manzara. Nadir, maaş, getir, popo, getir, havezi şapkası, gerçek halini. Sensinler. Yeter puanı mu? Seyden nadir bak bu da bunu. Eee. Nerede eşlemezsin. E, karakter envanteri. Ne bilmem ne, ne yapacağım. Kullanıcılar. Yok. Memote. Hmm, bilmem kozmetik. Anlamadım. Bu ne? Koydur. Aldım. İki tane oldu. Evet, dört tane olabilmişim. Taşanım yok bir şey. Ee. Esmalar yok yani ben almıştım. Merak etmeyin. He, çok güzel yaşlı. Eşemetleri yok canım. Yatırımcı anahtarı. Üç dört tane var. Zebelleri de çok güzel. Tuzak bilmem neyse ne. Aldık bundan artık düşünürüz. Geri diyeceğiz. Evet geri beri bakın. Seni almam lazım Pikachu. İki özel turda turda hayatta kal. Yüz senin Allah bela. Arkadaşlar neyse. Birazcık daha ara verelim. Bütün devade oynamayacağız. Gemiler. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Başka nasıl oyunlar var mı çok merak ediyorum. Hadi arkadaşlar saçma arkadaş şuradaki bütün arkadaşlar buradaki bütün arkadaşlar garip garip böyle oyunlara giriyor. Baller Survival ne? Yok canım ben girmeyeceğim. Zaten yalandır. Of. Ne garip oyunlara girmişler. Big Update Doors Concept. Yok canım. Doors ilgili şey. Doors Reply. Ya şimdi merak ettiriyorsun Doors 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 Doors. Ağzımdaki yutkunuyorum ya. Bu nasıl Doors lan? D P names. İsim mi? Daha isim mi veriyoruz oyuna? Oha. Maşallah. Karakterler bakalım. Yine aynı. Hmm.
Ma. Abilities. Vaş o. Çok çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Çok sevdim orada. O altmış mı Ghost. Oha. Çok güzelim. Hayalet öyle ya. Belki etrafa ışınlanmak istiyorum. Dur. Ş- bak bu oyun güzelmiş. Bunu sevdim. See how is blind factory Silencer mu? He. He, yeni çıkan karakteri Graveyard mı? He. Burayı bilmiyorum. Halt Always ha, bunu biliyorum. Bunu zaten yüz kere görmüştük ve bu ne? Allah'ım sen bana can ver. Öleceğim, bu ne ya? Bu halt mı? Aa, sen yine şu anda. Aa, bunlar şeymiş diğerleri. Bu Sik ey. Sik mi? Sik var tabii oğlum. Abilities kaç tane? üç. Scream. I am I am a a Bu ne hocam? Ben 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 ben. Ay, ah, ben ah, ah, ah. <laughs> Oldu.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.